Selamlar. Bugün sizlere Football Manager'da Antonio Conte taktiğini tanıtacağım. Biliyorsunuz Inter İtalya Ligi'nde geriden gelerek puan farkı atarak bayağı rahat bir şampiyonluk aldı diyebiliriz. Bu sezonki performanslarında en çok öne çıkan isim Lukaku oldu. Sonrasında Martinez geliyor. Akabinde zaten orta saha ve bek oyuncularından gol ve asist katkısı aldı. Ama bunun paralelinde Şampiyonlar Ligi'nde, yani Avrupa'da istenilen performans sergilenemedi. Yani daha çok lig odaklı gittiler, ligi kazanmaya odaklıydı. Juventus'un hegemonyasını yıkmak istediler. Bunu da başardılar. Ben de Conte'nin taktiğini Football Manager'e uyarlamak istedim. Öncelikle taktiğimiz üç beş iki diyebiliriz. Kalecimiz libero, kaleci savunma. Defansımız üçlü stoper hattında iki tane pasör stoper. Göbek ya da standart stoper savunma bulunuyor. Beklerimiz ileride. altı numara hizasındaki bek pozisyonunda kanat bek hücum rolünde. altı numara bölgesinde ise defansif oyun kurucu savunmamız var. sekiz numara bölgesinde ise iki yönlü orta saha desteğimiz ve ofansif oyun kurucu hücumumuz var. Forvet hattında ise bir adet komple forvet hücum, bir adet çalışkan forvet hücum bulunmakta. Bunu belirtmek istiyorum. E, simulate edeceğim zaman bunu çalışkan forvet desteğe çekeceğim. Simulate'de oyuncu performansları ciddi bir şekilde düşüyor. Ben de bunun önüne geçmek için bir tık daha temkinli olan hücum yerine de çalışkan forvet desteği kullanacağım. Oyun anlayışına geçtiğimiz zaman hücum ağırlıklı bir oyun anlayışımız var. Topa sahipken koşu yoluna pas yapıp, e, geniş alanda oynuyoruz. Koşu yoluna pas yapıyoruz. Bekleri desteğe çıkana kadar bekliyoruz ve defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Pas şeklimiz dikine uzun pasla, tempomuz daha yüksek tempo ve rakip ceza alanına paslaşarak girmeye çalışıyoruz. Geçiş oyununda buraya dokunmadım. Bu maç içinde değişiyorken gerçekte de öyle yapıyorlar. Bazen direkt kademeye dönüyorlar, bazen karşı pres yapıyorlar. O yüzden burada bir şey seçmek pek mantıklı olmazdı. Top kazanıldığında ise hızlı paslarla kontraya kalkmaya çalışıyoruz. Kaleci oyunu kurarken topu stoperlere veriyor. Top rakipteyken savunma hattımız çok önde ama hücum hattımız standartta, yani önde değil standartta. Ceza sahası önü çevresinden rakibe karşılamaya başlıyoruz. Markaj ve topa müdahale daha sıkı markaj yapıyoruz. Pres şiddetimiz şiddetli pres ve rakip kaleci top çıkartırken defansa baskı yapıyoruz. Savunma genişliğimiz de dar, yani rakibi kanatlardan oynamaya zorluyoruz. Evet, sezon boyunca dizilişimiz bu şekilde olacak. Bakalım Inter Serie A'da gerçekte olduğu gibi Conte'nin taktiğiyle mutlu sona ulaşabilecek mi? Evet, sezon sonuna geldiğimizde gerçekte olduğu gibi Inter'in çok yüksek puan alarak, bayağı da puan farkı atarak şampiyon olduğunu görüyoruz. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olmuşuz ki gerçekte Inter buna benzer bir grupta dördüncü oldu. Yanlış hatırlamıyorsam Gladbach, Shakhtar ve e, Real Madrid vardı gruplarında. O grupta sonuncu olmuşlardı. Bizim grubumuzdan belki bir tık daha zorlu olabilir. Real Madrid, Manchester United ve Marsilya bulunuyor. Üçüncü olarak bitirmişiz. Hatta son hafta çıkabilirmişiz de son maçlarda ama bir puanla gruptan çıkamamışız. Avrupa Ligi'ne düştüğümüzde ise ikinci eleme turunda Chelsea'ye elenmişiz. İtalya Kupası'nda da şampiyon olmuşuz. Lig performansına geldiğimizde en çok gol atan takım değiliz ama en az gol yiyen takımız. beş mağlubiyetimiz var. Crotone'ye, Lazio'ya, Bologna'ya, Fiorentina'ya ve Milan'a.
üç beraberliğimiz var. Atalanta, Cagliari ve Udinese'ye karşı. Toplamda doksan üç puan toplamışız. En yakın rakibimize on üç, on dört puan fark atmışız. Yani çok rahat bir şekilde şampiyon olmuşuz. Oyuncu istatistiklerine geçecek olursak, şimdi oyuncu genel bakış diyelim. En fazla gol Romelu Lukaku'da Cristiano Ronaldo'yu geçmiş. otuz sekiz maçta otuz yedi gol atmış. yetmiş sekiz buçuk dakika, yetmiş sekiz nokta elli dört dakikada bir gol atmış. Gerçekten çok iyi. Asist krallığında ise Nico Barella var. sekiz numara ofansif oyun kurucu hücum bölgesindeki oyuncumuz. yüz şut pası vermiş. on beş asisti var. Bunların hepsini otuz sekiz maçta yapmış. Listede bizden bir diğer oyuncumuz Eşref Hakimi var. O da yüz bir şut pası vermiş. on bir asist yapmış. Aynı şekilde otuz sekiz maçta. Barella'dan daha çok şut pası vermiş ama daha az asist var. Bu da pas verdiği oyuncuların onun pasını gole çeviremediğini gösteriyor bize. En fazla kalesinde gol yemediği maç sayısında da Handanovic bulunuyor. otuz sekiz maçta sadece yirmi iki gol yemiş ve yirmi maçta gol yemeyerek çok iyi bir performans ortaya çıkartmış. Rakiplerini görüyorsunuz. Dragowski, Szczesny, Donnarumma gibi rakipleri var. Bunların önünde otuz altı yaşına rağmen gayet iyi bir performans göstermiş. Evet, oyuncu istatistiklerine geldiğimiz zaman Lukaku'nun çok iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. elli üç maçta kırk beş gol, beş asistle elli gole doğrudan katkıda bulunmuş ve yedi buçuk rating ortalamasıyla oynamış. Onun akabinde Lautaro Martinez var. O biraz daha az gol katkısı vermiş. Bunun nedeni çalışkan forvet destek olarak oynaması. Hücum olarak oynasaydı fazla gol katkısı verebilirdi. on beş gol, dokuz asist, toplamda yirmi dört gole katkı. iki maçta bir gole katkıyla gene de iyi bir oyun ortaya koymuş diyebiliriz. Ardından Barella geliyor. Zaten asist kralı olan oyuncumuz elli üç maçta sekiz gol, on yedi asistle yirmi beş gole doğrudan katkısı var. Sonrasında Ivan Perisic geliyor. elli üç maçta yedi gol, dokuz asist. Onun arkasından da Eşref Hakimi elli üç maçta dört gol on beş asistle oynamış. Şöyle bakıyorum, yedekten gelip çift haneye ulaşan var mı yok. Sanchez en fazla katkıyı veren otuz sekiz maça sonradan girmiş ve beş gol atmış. Süre geldiğimiz zaman burada iki üç, üç buçuk ay boyunca galibiyet aldığımızı görüyoruz. üç buçuk ay boyunca oynanan tüm maçları galip bitirmişiz. Bu çok iyi bir istatistik. Bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, on, on iki maç arda arda galip gelmişiz. Sonrasında deplasmanda Milan'a mağlup olmuşuz. E, Fiorentina'ya evimizde bir sıfır mağlup olmuşuz. Bologna'ya iki sıfır mağlup olmuşuz. Lazio'ya bir sıfır, Crotone'ye iki sıfır. Yani bir maçta ikiden fazla gol yememişiz gibi duruyor. Evet, en fazla iki gol yemişiz. Şurada Benevento'ya altı atmışız, altı iki yenmişiz. Yani defans açısından gerçekten çok verimli bir taktik. Aynı zamanda gördüğünüz gibi win odaklı bir taktik gibi duruyor. Defansı boş bırakmıyor. Atakta da iki oyun, iki üç oyuncunun ayağına bakıyor, öyle söyleyeyim. Bakıyorum başka böyle büyük bir galibiyet yok gibi. Hep standart iki bir, iki sıfır, üç bir, üç sıfır gibi skorlar. İtalya Kupası'nda Hellas Verona'yı iki sıfırla elemişiz. Sonrasında Atalanta'yı penaltılarla bir bir elemişiz. Yarı finalde Sassuolo ile sıfır sıfır kalmışız evimizde ama deplasmanda altı bir ile geçmişiz. Lukaku'nun hat-trick'i var ve finalde ezeli rakibimiz Milan'ı dört sıfır gibi çok farklı bir skorla mağlup ederek bu kupayı kazanmışız. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'i yenerek iyi bir başlangıç yapmışız aslında ama sonrasında dört maç hiç bir puan alabilmişiz. Marsilya'ya deplasmanda bir sıfır, United'a doksanda yediğimiz golle iki bir, sonrasında seksen sekizde attığımız golle bir bir yaparak puan almışız. Akabinde Tsygankov'u almışlar. Niye almışlar anlamadım. Real Madrid'e bir sıfır yenilerek, Marsilya'yı evimizde üç bir yenerek Avrupa Ligi'ne gitmişiz. Belki de şu United'lardan ya da şuradan bir puan alsaydık, bir puan fazla alsaydık daha doğrusu, Şampiyonlar Ligi'ne gidebilirdik. Avrupa Ligi'ne geçtiğimiz zaman ilk turda Avrupa Ligi'nin birinci eleme turunda Beşiktaş yenmiş. Evimizde üç bir yenmişiz biz Beşiktaş'ı. Bu maçta Sanchez iki gol atmış. Sonrasında deplasmanda bir bir berabere kalmışız. Akabinde Chelsea evimizde bir iki bir mağlup olurken doksan artı üç yediğimiz golle deplasmanda bir sıfır yenmemize rağmen deplasman golü kuralıyla Avrupa Ligi'nden elenmişiz. Evet, taktiğimiz genel olarak bu şekildeydi. Kazanma odaklı bir taktik olduğunu düşünüyorum ve iki, iki oyuncuya gol yükü yükleniyor. Onlar da gayet taşıyıcı oyuncuysa gayet iyi performans sergiliyor. Bu taktiği deplasman maçlarında veya favori olmadığımız, olmadığınız ama rakibe güç olarak yakın olduğunuz maçlarda kullanabilirsiniz. Ben taktiği gayet başarılı buldum. Hele ki İtalya'da yani Juventus gibi, ne bileyim Milan gibi, Milan sekizinci olmuş ama kadrosu iyi. Bu takımları geçip puan farkı atarak şampiyon olmak bence zor bir iş. Taktiğin linki aşağıda olacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.